Merhaba değerli öğrenciler, ben İlker Hoca. Instagram'da 5. sınıflar için bursluluk deneme sınavı paylaşmıştım. Bunun çözümlerini yapacağım şimdi. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda açı ölçerle ölçülen açıların görselleri verilmiş. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Bakın burada ABC açısını bulalım önce. ABC açısı 140 ve 40'ın arasında tam olduğu için bakın burası 100 derece. Diğer tarafa bakın 60 ve 20 arasında, yani burası 40 derecedir. Bu ölçümü yaptıktan sonra doğru olan şıklara bakalım. ABC açısının bütünleri 40 demiş. Bütünler neydi? 180'den çıkartacaktınız. Bu 40 değil 180 olur. Yani yanlıştır. C şıkkına bakın. KLM açısının bütünleri 140'tır. 40 derece KLM ve bu KLM açısının yani KLM açısının bütünleri de 180'den çıkarttığım zaman 140 olarak bulunur. Doğrudur. Bakın B'de tümler demiş. KLM yani oradaki açının tümleri 30 ise bu açı 40, 90 dereceden 40'ı çıkartırsam 30 çıkmaz. Yani bu da yanlış oluyor. İki açının toplamda 160 derece demiş. Bu da yanlış. Doğru cevap Ceyhan'dı. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda çemberlerin yarıçapları ve çapları ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre işlemin sonucunu soruyor. Bakın büyük R ile gösterilen çaptır. Küçük R ile gösterilen yarıçaptır. Çapı 4 ise birinci çemberin yarıçapı yarısıdır, 2'dir. Bakın ikinci çemberin yarıçapı 8 ise çapı 16'dır. Aynı şekilde yarıçapı 10 ise çapı 20'dir. Bunların toplamını bulduğumuz zaman cevap 38 olarak bulundu. Üçüncü soruda bir sayı okunuşu sorusu. Bakın 61 milyar demiş. O zaman A ve B direkt elendi. Onlar milyon. Bakın sonra 300 milyon. Evet, C ve D'de var. Daha sonra 2081 demiş. Bakın 300 milyon 2081 C şıkkında. Diğerinde 20.081. O yüzden cevap Ceyhan. 4'e bakalım. Binler bölümündeki rakamlarının toplamı 18 olan rakamları farklı 9 basamaklı demiş. En büyük doğal sayıyı soruyor. Şimdi binler bölüğü oradaki sayıların ortasındaki üçlü gruptur. Yani ortadaki sayıların toplamı 18 olması lazım. Burada şöyle yapabilirsiniz. Şıklardan da gidebilirsiniz. Bir kere rakamları farklı dediği için rakamları aynı olanlar B ve D'de bakın aynı olanlar var. Bunlar elendi. Çünkü ikisinde 7 ve ikisinde 9 kullanmış. Yani ikisi de ikişer defa kullanmış. Rakamlar farklı olacak. A ve C'ye bakın. Şimdi bunların binler bölüğünün toplamı 18 yapıyor mu? Bakalım. C'de 9, 8 ve 1'i toplarsan 18. Aynı şekilde burayı topladım. 7, 6, 5'i. Bu da 18. Şimdi bakalım en büyük dediği için A şıkkındaki sayı daha büyük. Dikkat ederseniz 984 milyon 765 bin 321. Diğeri daha küçük olduğu için cevap Adana.
Bakın 5. soruda ne vermiş? Bir çokgenin bir köşesinden çizilebilecek tüm köşegenleri çizmiş. Buna göre çokgenin köşe sayısını soruyor. Arkadaşlar bunlar kenar değil, dikkat edin. Çokgenin köşe sayısını köşegen bir köşesinden, yani bir köşeden bir noktadan çizdiği köşegenleri vermiş. Bu yüzden burada biz kenarları bulmamız lazım. Önce kenarları çizelim. Mesela şöyle çizsek. Bakın dikkatli izleyin. Şöyle kenarları düzgün bir şekilde çizmeye çalışalım. Şurada da şu şekilde çizdiğimizi düşünün. Bakın şimdi burada şu şeye dikkat edin tabi. Kenar çizerken bakın bir kenar burada var. İki kenar burada. Üç kenar, dört kenar, beş kenar ve altı kenar. Yani şu ikisi doğrusal değil. Yani dikkat edin. Onu çizerken şu şekilde ayrımına dikkat edin. Kaç kenar oldu? 6 kenar. Kontrol edelim. Bir köşeden, yani şuradaki köşeden bakın çizilen çokgenin köşegenlerini sayalım. Bakın doğru. 1, 2, 3. Hepsini çizmiş. Doğru. Demek ki buradaki çokgen 6 kenarlı bir köşegendi. Pardon, 6 kenarlı bir çokgendi. Burada köşe sayısını sorduğu için cevap Ceyhan. Kenar sayısıyla köşe sayısı aynıdır zaten. Buna dikkat. Şimdi 6. soruda bir problem sorusu. Bakın dikkat edin. Problem sorusu çıkacaktır muhakkak. Bize 3 tane kulaklığın ödeme seçeneklerini vermiş. Burada her birinin taksit miktarını bulup toplayacağız. Bakın kırmızı olan, yani şuradaki birinci kulaklıkta 800 TL peşinse 2800'den 800'ü çıkardım. 2000 lira. Kalan 2000 lira, yani bu parayı 4'e bölersem 4 eşit taksit demiş. Bölersem bir tane taksit fiyatı, yani burada 500 olarak buldum. Diğerine bakın. Diğerinde ise 3300 TL'nin 1200 TL'si peşin ödenmiş. Çıkarmamı yaptım. 2100 TL kalan miktar. Bunu da 7'ye böldüm. Pardon, 7'ye böldüm. 300 TL taksit miktarını buldum. Şimdi diğer tarafa bakın. Burada da 1800 TL, pardon, peşin ödediği miktar. 3800 TL'den 1800 çıkarırsam 2000 TL kalan miktar. Bunu da 8'e bölersem 250 olarak bulurum. Bu taksit miktarlarının toplamını sormuştu. Üçünü toplarsanız arkadaşlar, şu üçünü toplam 1050 çıkması lazım. Cevap Ceyhan'da. Yani burada problemi çözerken şuna dikkat edecektiniz. Burada önce problem ne demek istemiş? Kulaklıkların farklı ödeme seçeneklerini vermiş. Peşin ve taksit olayında peşini önce öderiz. Kalanı taksite yaptırırsak o 4 taksitse 4'e böleriz. 3 ise 3'e, 5 ise 5'e böleriz. Burada mantık bu şekildeydi. Bakalım şimdi diğer sorumuza.
Burada da bir alan ve çevre ile ilgili bir soru. Çevre sormuşuz burada. Bakın aşağıda bir dikdörtgen vermiş. Bu dikdörtgen 5 tane karenin yan yana gelmesiyle oluşmuş. Bak dikkat edin. Ve bu karenin kenar uzunluğu 4'müş. Yani şurası bir tanesi 4'müş. Buna göre çevreyi soruyor. Size çevre soruyorsa arkadaşlar bir şeyin çevresi demek etrafıdır. Yani dış kısımlarını düşünün. Bakın çizdiğim yere dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani burada 12 tane o 4 santimetrelik kısımdan var. O zaman 12 çarpı 4'ten çevreyi direkt 48 bulabiliriz. 8'de de bir alan sorusu vermişiz. Hangisinin alanı diğerlerinden farklı demişiz arkadaşlar. Bakın alan bulmak için burada kısa kenarla uzun kenar çarpacaksınız. A şıkkında çarptığınız zaman 64 çıkıyor. 64 santimetre kare. B'de yine çarptığınız zaman 64 santimetre kare. Bakın C'ye bakın 8 kere 8 yine 64 santimetre kare. D'ye bakarsanız 12 çarpı 6'dan 72 santimetre kare çıkıyor. Farklı olan Denizli'ydi. 9'a bakalım. 9'da bize ne vermiş? Burada denk kesir sorusu. Evet bakın kesirlerin denk olduğunu söylüyor. A artı B'yi soruyor arkadaşlar. Burada şunu yapın. Burada biz mesela 4 bölü 10 kesiri, bakın şuna dikkat edin. 4'ü neyle çarparsam 20 olur? 5 ile çarparsam. O yüzden 10'u da 5 ile çarpacağım ki genişleteceğim. Denk olması için ikisi de aynı sayıyla çarpılması lazım. Bakın bunu çarptığım zaman şu A artı 12 50 olacak. A artı 12 50 ise A kaç olur arkadaşlar? 38 olur. Aynı mantıkla şimdi şey yapalım. Buradaki B'yi bulalım. Bakın dikkat edin. Şimdi 10'u 2 ile çarpmış arkadaşlar burada paydayı 20 yapmak için. 4'ü de 2 ile çarpması lazım. Yani 8 olması lazım. B eksi 1 8 ise B 9 çıkacaktır. Peki toplamını sormuştu bu soruda. Toplam kaç yapıyor artı B? 47 yapıyor. Cevap Ceyhan'dı. 10. soruya bakın. Bize bir kesir sorusu sormuş. Burada diyor ki yukarıdaki verilen sayı doğrusundaki A değeri hangisi olabilir? Şimdi orada şuna dikkat edin. 4 ile 5 arasında A sayısı. Yani şunu istiyor. O şıklardaki bulacağımız kesirlerin, yani tam sayılı kesiri çevireceğiz ve bulduğumuz tam kısımlar 4 ile, yani 4 tam bir kesir olması lazım. 4 tam 1 bölü 2, 4 tam 3 bölü 8 gibi mesela örnek.
Bu şekilde olması lazım. Şimdi bu bileşik kesirleri tam sayıya çevirelim. Bakın mesela burada ben direkt C şıkkını çevirdiğim zaman bakın 22 bölü 5 çevirelim. 4 kere var. 20. Kalanımız 2. Burada arkadaşlar bu tam kısım oluyordu. Burası paydı. Burası da paydaydı. Bakın kesiri yazalım. C şıkkını yazıyoruz. Dikkat edin. 4 tam 5'te 2. Bakın 4 ile 5 arasındadır. Yani çünkü tamı 4. Burada tamı 4 olan bir kesir 4 ile 5 arasındadır. Tamı 3 olan bir kesir 3 ile 4 arasındadır. Tamı 2 olan bir kesir 2 ile 3 arasındadır. Buna dikkat edin. O yüzden cevap Ceyhan'da. Şimdi diğer soruya bakalım. Burada da bir üçgen sorusu verilmiş. Bakın farklı renkli 3 tane çubuğun uzunluğu verilmiş bize. Kırmızı çubuk 9 eş parçaya bölünüyor. Mavi 5 eş parça, yeşil 7 eş parçaya bölünüyor. Ve bunlar birleştiriyor birer parçası. Oluşan üçgenin çeşidini sormuş. Burada şunu yapabiliriz. Bakın şimdi 45 santimetre kırmızı çubuğu 9'a böldüğünüz zaman kaç oluyor? 5 santimetre. Hemen yazalım. Peki 30'u 5 eş parçaya bölerseniz yani maviyi 6 santimetre. Oradaki yeşili 35'i 7'ye bölerseniz yine 5 santimetre çıkıyor. İki tane kenarı eşit, bakın üçgenin iki kenarı eşitse bu üçgen ikizkenar üçgen olarak bulunur. Cevap Bursa'ydı. Diğer soruya bakın. Bize orada ondalık sayıları vermiş. Büyükten küçüğe doğru sıralayın demiş. Burada şunu yapın. Hepsinin tam kısmı aynı bakın. 1 tam, 1 tam, 1 tam. Sonra virgülün sağındaki basamağa bakın. 2 var, 2 var, burada 1 var. Bakın 2 ve 2 A, yani ikisinde de 2 olduğu için A ve B'de bunlar C'den büyüktür. Yani en küçük C oldu. Şimdi diğer basamağa bak, 4 var. Burada basamak yoksa buraya 0 koyulurdu arkadaşlar. 0 mı büyüktür, 4 mü? 4 daha büyük olduğu için burada A büyüktür. Daha sonra B büyüktür. Daha sonra C'dir. Yani burada cevap Ceyhan'da. 13'e bakalım. İki tane üçgen vermiş. Bakın burada A, B ve D noktalar doğrusal. Burada ABC eşkenar üçgen. Buna göre EBC'yi soruyor. Bakın ABC eşkenarsa 60 derecedir. Eşkenar üçgen verildiyse açıları hemen 60 yazabilirsiniz. Bize nereyi soruyor? Bakın şu mavi çizdiğim açıyı soruyor. Bir de bize orada bir dik üçgen vermiş ya. Arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Bunu unutmayın. Bunun 90'ı buradaysa, dikse şu 70 ve şurayı topladığım zaman 90 yapması lazım. O zaman buraya 20 kalır. Bakın şu açı üçünün toplamı da 20 ve mavi açı ve 60'ın toplamı da 180 olacak. 20 artı 60'tan 80. Buraya kaç kalır istenen açıya? 100 derece kalır. Cevap Bursa'ydı.
Bakın 14. soru ne vermiş bize? Burada Fevzi her gün 35 sayfa kitap okuyarak 910 sayfa kitabı kaç günde bitirir demiş. Yani her gün 35 sayfa okuyorsa toplam kitap sayısını, yani 910'u burada 35'e bölerseniz cevabı bulursunuz. Bakın şimdi kaç kere var? 2 kere var herhalde. 2 ile 35 çarptım. 70. Çıkarmamı yaptım. Dikkat edin 1, 2 ve 0 aşağıya indi. Şimdi burada 210'un içinde 35 kaç tane var? 6 tane var. Çarptım ve kalanımın 0 olduğunu gördüm. Yani 26 günde bitirmiş olur. 15'e bakalım. Bize K ve L, pardon K değil. Buna dikkat edin arkadaşlar. K değil K harfi diye okunuyor. Ben ona alışmışım. K ve L merkezli çemberler M noktasında kesişiyor. Buna göre MLK açısının ölçüsünü soruyor. Bakın şimdi bu eş çemberler ya, özdeş demek eşit aynı demek ve bu K ve L bunların tam yarıçapları yani merkezleri olduğu için şunlar yarıçap oluyor aslında. Bakın şu ve şu çizdiğim yarıçap. Aslında üçgende bu oluşan kırmızı üçgende iki tane eşit kenar var. Yani ikiz kenar. Bakın o ikizlerin karşısında, ikiz kenarların karşısındaki açılar. Bakın şöyle göstereyim size. Onu şöyle siyahla göstereyim. Şu ve şu açılar eşit olması gerekiyor ikiz olduğu için. Bu üçgenin tamamı yani iç açıların toplamı 180. 100'ü çıkarırsam şu ikisinin toplamı yani buraya 80 kalır. Orada yarısı buraya, yarısı da buraya gelir. Yani cevap 40 olarak bulundu. Şimdi diğer soruya bakalım. Yüzde sorusu. Burada yukarıda eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda A ve B harfine karşılık gelen ondalık gösterimlerin yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakın şimdi bu 0 tam onda 2 ve 0 tam onda 3'ün arasını 10 parçaya bölmüşse bu tarz sorularda şunu yapın arkadaşlar. Hemen oraya bir tane 0 ekleyin. Ve diğerinde yani burada şunu unutmayın. Bir ondalık kesirin sağ tarafına yani virgülden sonraki en sağ tarafa 0 istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Kesirin değeri değişmiyor. Ben bunu 0,20 yaptım. Yani 0 tam %20. Diğerinde 0 tam %30 yaptım. Şimdi aradaki sayıları sırayla sayın. A birinci sırada bakın 0 tam %21 oldu. Saydınız. B'ye kadar saydınız bunu. Orada kaç oluyor? B'ye baktığınız zaman 28 oluyor değil mi? 0 tam %28 oluyor. Aslında 0 tam %21 demek direkt %21 demektir. A'ya baktık 0 tam %21 direkt %21'dir. B'ye baktık B'deki noktaya 0 tam %28 %28 demektir. Zaten cevap direkt çıktı.
17'ye bakın. Burada bir makas verilmiş ve içinde yani o uç kısımlarında oluşan açılar var. Buna göre o şekil yani kare ve üçgen işleminin sonucunu soruyor. Arkadaşlar ters açı diye bir şey vardı. Makas aklınıza gelsin. Burada 55 derece ya bu. Diğer taraf tam tersi de yani şurası da 55'tir. O zaman üçgen 55 derecedir arkadaşlar. Şimdi şunu da dikkat edin. Şu 55 ve şuradaki karenin toplamı 180 olması lazım. O zaman 180'den 55 çıkartırsam buraya da 125 derece kalır. Bakın ikisini de buldum. Bunların farkını soruyor. 125'ten 55 çıkartırsanız cevap 70 olarak bulundu. Şimdi diğerine bakalım. Rakamları birbirinden farklı. 6 milyondan küçük en büyük çift doğal sayı demiş. Bakın burada çift doğal sayı dediği için en sağdaki rakamın çift olması lazım. B şıkkı elendi. A, C ve D kaldı. Rakamları birbirinden farklı demiş. O yüzden D de elendi. Çünkü iki tane 8 kullanmış. Şimdi buraya bakalım. En büyük diyor. Bakın sayılara dikkat edin. 5 milyon 987 bin ikisi de aynı. 654 ve 642. Burada şuna dikkat edin. Yine A şıkkını gördüğünüz iki tane, ikisinde de 5 kullanmış. Yani aslında daha büyük gibi geliyor ama A'da iki tane 5 kullandığı için bu da rakamları farklı olmuyor. Direkt cevap Ceyhan çıkmış oldu. 19'a bakalım. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı 1200 artar. Çıkan sayı 400 azalırsa farktaki değişim aşağıdakilerden hangisidir? Bunu şöyle yapın. Bu sorularda öğrenciler değer veriyor. Ama değer vererek de çıkar. Ama bence gerek yok. Şöyle düşünün. Eksilen burasıdır arkadaşlar. Bu çıkan sayıdır. Bu da farktır. Bakın şimdi. Dikkatli dinleyin. Siz normalde eksilen sayınızı şu sayıyı 1200 artırıyorsanız arkadaşlar, yani 1200 artı artı 1200 yapıyorsanız siz farka 1200 ekliyorsunuz aslında. Farkınızı 1200 artırdınız. Bakın fark 1200 artar. Şu an artıdayız. 1200 arttı. Eğer siz çıkan sayınızı, buradaki çıkan sayınızı azaltıyorsanız siz farkı yine artırırsınız. Burada 400 azalttınız ya, farka siz 400 daha artı yani ilave yaptınız. O yüzden 1200 burada artmıştı. 400 burada artmıştı. Toplam artış miktarı farktaki 1600 olur. Cevap Ceyhan'dır. Dikkat edin. Bunu değer vererek de yapabilirsiniz ama eksilen artıyorsa sonuç yani fark artar. Çıkan azalıyorsa sonuç fark yine artar. Buna dikkat edin.
Son sorumuz, rakamları toplamına kalansız şekilde bölünen doğal sayılara niven sayılar denir. Örnek vermiş, 12 sayısının rakamları toplamı 3'tür. 12'yi 3'e böldüğüm zaman yani tam bölünüyor, kalan olmuyor. O yüzden 12 bir niven sayıdır. Bakın hangisi buna uymuyor demiş. Şimdi A'yı, B'yi ve C'yi yani rakamları toplamına böldünüz. Mesela 45'i 9'a böldünüz. 111'i 3'e böldünüz. 402'yi toplayıp 6'ya böldünüz. Bunların hepsi tam bölünür ama 412'yi 7'ye bölerseniz kalanlı bölünecek. O yüzden cevap Denizli'dir. Çünkü bize olmayan sayı, niven olmayanı sormuştu. Cevap Denizli'ydi arkadaşlar. Sorularımız bu şekildeydi. Şimdi devamı gelecek sorularımızın biz bursluluk sınavına hazırlık olarak yaptık ama tüm öğrenciler çözebilir. Devamında da şöyle olacak. Bizim kalan konularımız, yani sizin gördüğünüz konularınızın devamını PDF'lerle size paylaşacağım ve burada anlatacağım. Diğer videolarda, diğer sorularda görüşmek üzere. Videomuzu da beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bursluluk sınavında herkese başarılar dilerim.